Hepsini üst üste koyun, ben size kesmede yardımcı olurum.
أيوه، اللي في ناس المسلمين تكسب كده.
Size daha fazla lazım. 5 lazım. Tamam, Melek Hoca'dan rica edelim. Yani biraz az, daha az malzeme koyarsa o zaman bu yeterli olur. Tamam. Ya da o zaman daha... Yani bunu önce kare yapıp sonra bir de ortadan bir tane ve üst üste alt. Her şey en azından
İhtiyacı var.
المفروض الرز كان هياخد غلوتين مع اللبن، وبعد كده
تاني خدتي الشربات من هنا؟
Evet.
شربات ولا أيوه، عشان تخش من جوه، عشان تخش من جوه.
Gerçekten?
Şimdi Emre Hocam
Bu ekip bizim Yunus Emre Enstitüsü'nün yaz okulu.
biraz Yanmışmışız. Biraz şeyler değil mi? Şehirler değişmiş.
Muhtemelen anlatacaklardır.
Yani çok isteriz, çok arzu ederiz.
Evet.
Zamanı olduğu için hem de Türk mutfağından bir yemek sunabilmek için 12. yemek olarak belirledik.
Malzemesi yok aslında. Su, un, tuz, tereyağı. Başta bayağı yordum kendisini.
Memlekette yapıyor musunuz böreği?
Hayır, ilk defa burada yapıyorum. Hatta anneme yapacağımı söylediğimde
Üniversitemiz bünyesinde yıllardır faaliyet gösteren ve özellikle üniversitemizde ön lisans ve lisans düzeyinde bölümleri kazanmış fakat Türkçe dil yetkinliğine sahip olmayan öğrencilerimizin Türkçe eğitimlerini sağladıkları bir TÖMER merkezimiz var biliyorsunuz. Özellikle son 1-1,5 yıldır TÖMER'in kabiliyetlerinin aktarılması ve bu kabiliyetlerinin bizim özellikle Türk öğrencilerimize sosyalleşmesi anlamında yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu kapsamda hem TİKA ile hem de Yunus Emre Enstitüsü ile işbirliği halindeyiz. Yaklaşık 2 haftadır da 10 farklı ülkeden, 10 farklı coğrafyadan öğrencilerimizi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Çanakkale'de ağırlıyoruz. Amacımız burada Türk dünyasının kültürel işbirliklerini arttırmak. Bu öğrencilerimiz, misafir öğrencilerimiz kendi ülkesinde, alanlarında ve Türkoloji okuyan öğrenciler ve aslında Türk dünyasına çok hakimler. Hepsi ana dili düzeyinde iyi derece Türkçe biliyorlar. Ancak biz de buradaki temel anlayışımız, temel misyonumuz, temel amacımız Çanakkale kültürüyle birlikte Türkiye kültürünü 2 hafta içerisinde onlara aşılamak ve kendi memleketlerine onlara bir Türkiye gönüllüsü, Türkiye elçisi sıfatıyla geri göndermek. Gerçekten çok önemsiyoruz bu çalışmayı. Umuyorum ki seneye hem nicelik olarak hem de öğrenci sayımızı nitelik olarak daha da arttıracağız. Yani 100 civarında öğrenci hedefliyoruz seneye.
Bu yıl Yunus Emre İşbirliği'nde Yaz Okulu projesine Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak ev sahipliği yapıyoruz. 10 farklı ülkeden 19 öğrencimiz katıldılar. Onlara Türkçe öğretiminin yanı sıra kültür öğretimi de, yani kültür aktarımı da yapıyoruz. Çanakkale'nin tarihi, Çanakkale'nin sosyal ve kültürel zenginliklerini tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün de Türk mutfağı ve dünya mutfağının birleşimi bir gastronomi etkinliğimiz var. 3 haftalık bir süreçti. Çok heyecanlı başladık. Çok keyifli bir süreç oldu bizim için. Öğrencilerimiz, Canan hocamız, Yunus Emre temsilcisi hocamız hep birlikte güzel bir sinerji yaratıldı.
2025 Türkçe Yaz Okulu programı kapsamında 23 farklı şehirde ve 28 üniversitede eş zamanlı olarak yaz okulu programını gerçekleştiriyoruz. Burada Çanakkale grubu öğrencilerine rehberlik ediyorum. 10 farklı ülkeden 19 öğrencimiz bulunuyor. Üçüncü haftayı tamamlıyoruz. Sabah saatlerinde derslere 9-12 arası, 9-1 arası derslere girip sonrasında çeşitli etkinliklere katıldılar. Bunlar seramik kursları, makrome bileklik kursları, sema gösterisi gibi Türk kültürünü yakından ve yerinde tanıyabilecekleri çeşitli etkinliklere katıldılar. Hafta sonları kültürel gezilerimiz oldu. Assos'ta şehitliği ziyaret ettik, oraları gezdiler. Keyifli bir yaz okulu programı geçirdik. Bugün de gastronomi günü
Etkinliğimiz oldu. Burada öğrencilerimiz kendi ülkelerine ait yöresel lezzetleri, yöresel yemekleri hep birlikte hazırlayacaklar. Çok beğendiler. Özellikle şehitliğe gittiklerinde duygulanan öğrencilerim, işte gözleri dolan öğrenciler, gerçekten hissederek orayı gezen öğrenciler oldu. Sürekli Çanakkale türküsü dinlediler her akşam. Konakladığımız yurtta akşamları bahçe sohbetleri yaptık. Orada hep işte gerçekten çok etkileyici, burası gerçekten yerinde görülmesi gereken bir yer olarak dedikleri geri dönüşler aldık biz de onlardan.
Kamp çok güzel geçiyor. Hem Türkçe ile birleştik gerçekten. Türkçe ile iletişim kurarak farklı ülkelerin, farklı kültürlerin de tanışmış olduk. Ve bugün de farklı mutfakların da tanıma fırsatımız oldu. Türkçe o yemek tarifleri yazdık. Yemek yapılışını yazdık. Şimdi de sağ olsunlar hocalarımız o malzemeleri bizim için hazırladılar ve biz de onları yapıyoruz. İnşallah bakalım güzel olacaktır.
İyi geçti gerçekten, yani Mısır'a gelince çok zor ama gittiğim zaman da çok iyi geçti ve hocalar ve bütün arkadaşlarım çok güzel ve iyi, yani arkadaşlar olduk.
Arkadaşlarımızla çok iyi ilişki kurduk ve her şey mükemmel oldu. Mısır sütlaçı aynı Türkiye gibi ama biraz farklı şeyler ekliyoruz ve inşallah beğeniyorsunuz.